Televizyonlarda ve gazetelerde konuşan uzmanlar sık sık B on iki vitamininin eksikliği durumunda yaşanacak sağlık sorunlarından bahsederek vatandaşları uyarıyor. Bu nedenle B on ikinin bulunduğu besinleri sıklıkla tüketmek önemli. B on iki vitamininin bulunduğu besinler aslında her evde bulunan gıdalar. Peki B on iki nelerde bulunur? B on iki eksikliği nasıl anlaşılır? Hayati önem taşıyan B on iki vitamini yetersiz alındığı durumlarda sağlık açısından ciddi problemlere yol açabiliyor. Genellikle yaşlı ve çocuklarda eksikliği daha fazla görülen alyuvar üretiminde folik asitin düzenlenmesine yardım eden B on iki vitamini hayvansal gıda takviyesiyle tamamlanıyor. Sık tükettiğiniz, her gün yediğiniz gıdaların çoğunda şekerli, unlu gıdalar, tahıl ve bakliyat grubu, sebze ve meyveler B on iki vitaminini bulundurmuyor. Yürüme bozukluğu, kronik yorgunluk, depresyon, sindirim bozuklukları, bayılmalar, mide bulantısı, kusma gibi belirtilerle kendisini belli eden B on iki vitamini eksikliğinde uzmanlar ciğer, kabuklu deniz ürünleri ve yumurta tüketimini öneriyor. Peki B on iki vitamini nelerde bulunur? B on iki hangi besin gruplarında vardır? B on iki vitamin eksikliğinde hücrelerde işler aksamaya başlar. Aksamadan en çok nasibini alanlar da kemik iliğinde üretilen kan hücreleri ile sinir hücreleri olur. Sinir hücreleri yeteri kadar B on iki vitamini bulamazlarsa bilgi oluşturma, üretme, saklama ve aktarma süreçlerini aksatmaya başlar. Kısacası B on iki vitamini eksikliği önemlidir. B on iki vitamini hangi besinlerde bulunur? Yumurta, tavuk, kaz ve ördek yumurtalarında B on iki vitamini bulunmaktadır. Ciğer, dana, kuzu, koyun olmak üzere bunların içlerinde kuzu ciğeri B on iki vitamini açısından oldukça zengindir. Kabuklu deniz ürünleri: İstiridye, midye, yengeç ve istakoz.
Balık. B on iki vitamini bulunan yiyecekler arasında uskumru, somon, ton balığı ve lüfer balıkları önemli bir yere sahiptir. Bu besinler ayrıca omega üç alımı için de uzmanlarca önerilmektedir. Kırmızı et. Özellikle sığır ve kuzu etleri yüksek oranda B on iki vitamini içermektedir. Süt ve süt ürünleri. Süt, yoğurt ve kefir olmak üzere bu tip ürünler B on iki vitamini açısından oldukça zengindir. B on iki eksikliği nasıl anlaşılır? Unutkanlık, yorgunluk, uykusuzluk ve bitkinlik, kulak çınlaması, denge bozukluğu ve ayağa kalkınca baş dönmesi, odaklanma sorunu, ayak ve el uyuşması, kaslarda yorgunluk ve gevşeme, dilde yanma, kramplar, iştah bozukluğu, hızlı kilo alma, zor kilo verme, kansızlık gibi durumlar B on iki eksikliğinin olduğunun birer göstergesidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda buluşmak üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dileriz.